Evet, bugün yemek yapmayacaktım. Ama kahvaltı sevmediğim için eşime söyledim, yapma dedi. Hava sıcak, yorma kendini. Ama ben dayanamadım. Ispanaklarım vardı, onu çıkardım. Buzdolabından şöyle şu kuru biberleri de içine attığım zaman çok güzel oluyor. Ben aşkımı yemeksiz bırakır mıyım? Koca gün benim için çalışıyorsa. Öyle. Ah. Zaten hasta olduğum zaman yapma der, yapamam zaten. O gelince bir şeyler hazırlardı. Allah razı olsun. Ama canım istemedi, yemek yapmadım dediğim zaman da asla kızmaz. Başka adamlar gibi yani karılarına kızdığını görüyorum. Benimki öyle şeye kızmaz. Benim kocam anlayışlıdır yani. Ama ben asla yemeksiz onları bir gün dahi bırakmamışımdır. Az da olsa yaparım. Allah ne verdiyse. İnsanın kocası çalışırsa sıcakta, karısı evde koca gün yatıyorsa, ay bugün sıcak yapmayayım dersen ı-ı, olmaz. Haksızlık olur. Şu kuru biberlerden içine attığın zaman çok harika bir tat oluyor. Güzel oluyor, yakışıyor. Baharatlarını attık. Az önce Kabe'yi izledim. Şeyini değiştirdiler, örtüsünü. İnsan çok duygulanıyor ya. Ayşe Fatma annemizin eli bereketli olsun. Evet, ıspanağımızı içine koyduk. Kapatalım şimdi. Sarımsaklı yoğurdumuzu da hazırlayacağım. O da güzel olur içinde. Sarımsaklı yoğurdumuzu içine de biraz pirinç hazırladım. Birazını kavrulmuş ayıracağım. Ona ayrı olarak o daha da bir güzelliği var. Dediğim gibi ıspanak kavurup yersen daha güzel olur. İçine pirinçli de yapacağım. Bir kısmını da böyle bir kase kadar ayıracağım. Sarımsaklı yoğurdumuzu da hazırladık.
Ah. Evet, bunun içine şimdi biraz suyunu koydum. Kaynasın, pirincini atacağım. Biraz kavrulmuş da koydum. Ayrı tabağa. Şöyle üzerine sarımsaklı yoğurdunu döktük mü harika olur. Bizlere afiyet olsun. Yazın şu domates salatası harika oluyor. Maydanozu, salatalık, soğanı, biberi gerçekten harika oluyor. Evet, pirincini de attık. Yemeğimiz de pişti zaten. Salatamızı da bir çabuk hazırladık. Sarımsaklı yoğurdumuzu da hazırladık. Bizlere afiyet olsun. Takipte kalın. Hoşça kalın. Abone olun, yorum yapın. Allah'a emanet olun. Hayırlı cumalar.